Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şu kümesi yıkacağım arkadaşlar ya. Yenileyeceğim, duvar yapacağım, tabanına beton yapacağım. Geçen buradan 9 tane civcivim kayboldu ya. Evet arkadaşlar, sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek gelmiş. Ben o yüzden şimdi biraz canım sıkıldı. Şu civcivlerim yazık oldu, 9 tane civcivim. Onları bir ayarlayayım. Gittim çimento aldım. Biraz kum da var burada. Parke taşı var. Kamyon seslerini duyuyorsunuzdur. Parkeleri söküyorlar. Biraz parke taşı da ayarladım. O parke taşıyla duvar öreceğim. Önüne güzel büyük bir kapı yapacağım. Yan tarafına da tel örgü. Arkadaşlar bu sefer boşluksuz yapacağım. Yani nasıl şu kümesi nasıl yaptıysam boşluğu yok. Bunu da aynı şekil. Ama ufak olacak tabii bu. Aynı şekil yapacağız yani. Böyle biraz dandik oldu. Zaten içime sinmemişti ilk yaptığımda da. Biraz üşendik, dedik ne olacak, abartmaya gerek yok dedik. Ama abartmaya gerek varmış arkadaşlar. Civcivime yazık oldu. 9 tane civcivime. Şöyle biraz taş getirdim. Burada da taş var. Şöyle bir araba daha taş var orada. Yetmezse biraz daha gidip alacağım geleceğim. Hemen yan tarafta çalışıyorlar. Yol çalışması var. Yolu kazıyorlar. Onlar da harfiyat olarak götürüp atıyorlar. Ben de birkaç tanesini kullanırım artık. Evet arkadaşlar, burayı yapmaya başlayalım bakalım. İnşallah bir sökelim burayı. Zemini düzleyelim. Zemine taş döşeyelim. Sonra taşın üstüne de beton atacağım. Sağlam güzel bir şey yapacağım yani kendi kümesim gibi. Bakın onun zemini de taş. Dikkat ederseniz. Burayı da aynı şekilde yapacağım. Çok büyük bir şey yapmayacağım. Ufak yapacağım. Çünkü burada grup tavuk ve civcivleri istiyorum. Grup tavuk olduğu zaman buraya. Küçük civcivlerim olduğu zaman buraya. Çünkü yan tarafta hayvanları mahvediyorlar ya. Dövüyorlar. İncitiyorlar birbirlerini. Hayvanlar. Hadi bakalım. Bir sökelim şimdi, devam edelim. Evet, söküm işleminin %90'ını yaptık. Çatıyı söktüm. Basit usul bir şey yapmıştım zaten arkadaşlar. Şimdi inşallah güzel bir şey yapmayı planlıyoruz. Hadi bakalım, şimdi zemine taşlarımızı döşeceğiz. Zeminden sansar kazarak girebiliyormuş. Hani zaten onu önlem amaçlı diğer kümesimin zeminini komple taş yapmıştım. Üstüne beton atmıştım. Bunu da öyle şekilde yapacağım. Acaba taş yapmasam direkt beton mu atsam? Ki mantıklı. Taş yapmayıp direkt beton da atabilirim. Gayet de güzel olur. O zaman ilk önce duvarını öreyim arkadaşlar. Şu arka duvarını da tekrar öreceğim. Harcımı hazırlayacağım. Taşlarımı yığacağım. Güzel bir şekilde öreceğim. Bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel bir şey yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi devam edelim bakalım nasıl bir şey yapacağız.
Arkadaşlar şimdi harcımı hazırlıyorum. Çimento almıştım. Şurada ince kumum vardı. 0,3 mil. Evet. Harcımı hazırlayacağım şimdi. Gideceğim. Parke taşından duvar öreceğim arkadaşlar. Evet. Bu arada civcivlerimi dışarı çıkardım. Bunlar dışarıda havalanıyorlar. Bakın arkadaşlar, ilk çıkardığım civcivler bunlar benim. Anam nasıl bakıyorlar. Allah'ım ya Rabbim, çok güzeller bunlar. Çok. Bal bunlar, bal. Poşeti de dağıtmışlar vallahi. Bak bütün yemi yemişler. Küçük bir yem, iki avuç yem vardı. Mavicileri görüyor musunuz arkadaşlar? Mavici civcivlerimiz. Evet. Bunlar gurkumuz. Kızım. Allah'ım, bunun civcivleri kayboldu. Hani senin diğer iki civcivin nerede? Lan oğlum. Bu civcivler nereye kayboluyor böyle ya? Vallahi bunun iki civcivi yine bir yere gitmiş de. Hayırlısı inşallah bir şey olmamıştır. Evet arkadaşlar, şöyle ben bir plan yaptım. Zemin taş olacak. Taşın üstüne beton dökeceğim. Hani nem almıyor bu şekilde yaptığın zaman. Aralıklar olduğu için. Nemi yukarı vermesin diye böyle yaptım. Bir plan yaptım. Şuraya biraz dizdim sol tarafa. Onları arkaya öreceğim. Sağ tarafa da buradan hemen çekeceğim, öreceğim. Taşım yettiği kadar öreceğim. Köşelerde kolon misali şu baca kirem şeyleri var. Tuğlaları var. Baca tuğlalarını dizeceğim. Böyle elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi selamünaleyküm, görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar nasıl olmuş? Vallahi el emeği, göz bebeği arkadaşlar. Evet. Şöyle. Evet. Bazı yerler daha taze. Evet arkadaşlar. Tabii ağaçtan dolayı buraya uydurmak zorunda kaldık biz bunu. Ama eldeki malzemeyi de güzel kullandık arkadaşlar. Ha, şekil olarak da iyi oldu ha. Bacalar falan kolon gibi duruyor. Evet arkadaşlar, 70'e 44 kapı. İçi de 60, ne yapar? 5'er santim çıkar. 60, 55 60. Sağdan sola 55 60. Şey yukarıdan aşağı 55 60, sağdan sola da 40 santim. Şey 33 santim. Ona o şekilde kesmiştik. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. İçmesinde. Gayet güzel. Evet, taşlarını da bayağı bir artırdık. Yarın da buna çatı yaparız. Önüne kapısını vidalarız. Olur biter. 10 numara 5 yıldız oldu. Burada civciv bakacağız artık Allah'ın izniyle. Civcivlerimiz burada girecekler. Korkusuzca yatacaklar. Evet bakın bebeler. Diğer 3 bebe hala yok. Habire gidiyorlar. Sağda solda geziyorlar. Analarıyla birlikte gezmiyorlar ya. Allah'ım ya Rabbim.
Nasıl hayvan bunlar ya? Hadi arkadaşlar. Selamünaleyküm. Devam edelim şimdi. Arkadaşlar kümesin üst tarafına başladık. Şöyle göstereyim size. Şimdi bu ziftli kağıt vardı bir parça da onu koydum. Evet, biraz eski şöyle delik yeri var ama çok önemli değil. Önemli olan ısıyı muhafaza edebilmesi. Şöyle üstüne 3 tane kalas, 2 parça tahta attık. Üstüne şey. Şimdi şu metali görüyorsunuz. O metali kesip üstüne yerleştireceğim. İnşallah daha güzel olacak. İçine de beton atacağım daha. Hadi devam edelim bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar çatı işini hallettik. Şöyle önlerini kapattık. Boşluk olmasını istemiyoruz çünkü. Evet. Şu boşluklardan sansar girer mi derseniz içeride ziftli kağıt olduğu için giremez diye düşünüyorum. Onun için ne yapılabilir? Oralara birer parça tahta sıkıştırılabilir. Şimdi içeriden de şeyi kapattım, arka tarafları görüyorsunuz. Oralardan giremez artık. Şu baca deliği zaten içi boş. Ufak tefek ince ince aralıklar bıraktık. Havalanması lazım çünkü bir yandan da. Gayet güzel oldu. Evet, yanlarda boşluk yok arkadaşlar. Güzelce kapattık. Havalandırma boşluğu dışında bir boşluğumuz yok. Şimdi zemine beton atacağız. Kapıyı ben akşam yapacağım. Yine kapıyı da çekerim, video eklerim de. Çok güzel oldu ya. Gayet güzel yani. 10 numara 5 yıldız oldu arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız. Burası civciv kafesi. Kümesi. Hadi bakalım betonunu atalım. Arkadaşlar betonumuzu attık. Şimdi kurumaya bekleteceğim. Şöyle düzledik içeriği. Tertemiz. Hayvanlarımız çok rahat bir şekilde yatacak burada. Evet arkadaşlar, kümesin kapağını yaptık. Şöyle yaylı sürgüyle kapak işini hallettik. İçine ben betondan sonra karton serdim, hayvanlar üstüne basıp ayak izleri kalmasın diye de kurumuş beton şimdi. Şöyle etrafına tel çektik. Hasır tel deniyor bunlara. Hasırı çektik. 3 tane hasır işimizi gördü arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi yapacağımız işlem şu. Şu yerdeki ince kümes telini görüyorsunuz arkadaşlar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Görünüyor değil mi? Evet. Şimdi onu parça parça üzerine çekeceğiz. Hayvanlar güneş alsın istiyorum, ışık alsın. Ondan dolayı şey yapmadım. Şimdi bir tarafını aslında kapatmak lazım. Yağmur yağdığında altında dursunlar diye ama kapatmayacağım ya. Yağmur yağdığında kümese girerler diye umut ediyorum. İnşallah girerler. <laughs> Biraz zor ama olmazsa şu metali bunu buranın üstüne çekiveririz. Gayet güzel bir şekilde yaparız onu, hallederiz. Evet, yapmaya devam. Bu arada civcivlerimi saldım.
Biraz gezinsinler dedim. Çocuklar. Ne yapıyorsunuz? Geziyorsunuz mu? Ha benim kızlarım, oğullarım. Evet, siyah olan horoz gibi duruyor da hiç kuyruk yok be ya. Vallahi. Bunlar herhalde tam tavuk olacak. Şu tavuk. Beyazın yanındaki mavici tavuk. Şu beyaz, krem beyaz arası olan tavuk. Brahma'yı bilmiyorum. Yani ibine bakarsan ibiği sivri gidiyor. Tavuğa benziyor. Zaten kuyruğu falan da çıkmış. Biliyorsunuz arkadaşlar. Horozların kuyruğu geç çıkar, tavukların hızlı çıkar. Vallahi Allah'ın izniyle çoğu tavuk gibi duruyor ama bakalım göreceğiz. Evet arkadaş, şu şeyi de yapalım da burayı bir yapalım, bitirelim. Evet, videomuzun son partı arkadaşlar. Bu malzemeleri toplayacağım buradan. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Kümesi nasıl yapmışız? Kümesimiz nasıl olmuş? Evet. Şu açıdan da bir göstereyim size kümes nasıl olmuş. Üstünü telle kapattık. Atmacadır, şudur budur girmesin diye. Komple tel çektik. Arkaya branda çektik. Arkalarda boşluk bırakmadık. Her yerde tel var. Şuraya yemliği astım ben. Olmazsa şuraya açılı kapanır bir yer yapacağım. Elimi uzatıp yemliği ipinden tutup çekeceğim. Doldurup geri aşağı sarkıtacağım. En basit o şekilde olur. Her yerde tel. Ne oldu Yusuf? Düştün mü baban? Dışarıda oynayınca çocuklar. Çocuklar dışarıda oynayınca böyle arada bir düşüyorlar. Şuraya bir suluk yaptım. Benim boya kutum vardı. Onun için temizledim. Evet, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, burası çift kapılı oldu. Şunu açıyorum. Şuraya yaptım şöyle. Menteşeli. Tamamen bizim icadımız. Burası balkon. Yağmur yağdığı zaman ıslanmasınlar, burada saklansınlar diye. Şöyle ikinci kapımız. Bu da kümes kapımız. Ana, yatıyorsunuz mu siz? Yeni yuvanıza mı alışıyorsunuz? Daha yeni koydum arkadaşlar. 10 dakika olmadı. Hadi bakalım yeni yuvanıza alışın, tamam mı? Yatın bakalım. Karton da serdim altınıza üşümeyin diye. Artık burada yaşayacaksınız. Evet arkadaşlar. Nasıl olmuş bu? Hoşuma gitti ha. Vallahi şöyle çelik tel yaptık. Deliği tutturabilsek. Şöyle gayet güzel. Sağlıklı bir kapı oldu. Biraz vida kullandım. Biraz çivi kullandım bunu yaparken. Biliyorsunuz. Onların kaldığı yerin çatısı. Arkadaşlar 10 numara 5 yıldız oldu ha. İçime sindi. Gayet güzel. Şimdi bunları toplayacağım.
Hadi bakalım, artık bir aboneyi hak ettik. Beğeniyi, yorum atmayı hak ettik diye düşünüyorum. Siz niye girmiyorsunuz la yuvaya? Sıpalar. Bunlar en son giriyor arkadaşlar. Bunlar içerideki büyükler bunları korkutuyor. O yüzden bunlar girmiyor. En son hava kararacağı zaman giriyorlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl olmuş? Herkes bir yorum yapsın bakalım. Fikirleri alalım. Gayet hoşuma gitti benim ama bakalım sizin hoşunuza gitti mi? Hadi selamünaleyküm. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.